Hoş geldiniz diyorum. Öncelikli olarak size kendimden bahsedeyim. Ben Elin Alpay, Tariş'te çalışıyorum. Milas'ı temsilen. Müdür olarak çalışıyorum. 1996 yılından beri Tariş'te görev yapmaktayım. 2000 yılından beri de zeytinyağı tadımcısı olarak görev yapıyorum. Tariş 1913 yılında Eğerbeyli'de kurulmuş bir kuruluştur. 100 yılı geçmiş bir geçmişi vardır. 18-19 bin civarında toplamda ortağı olan, Milas'ta da binin üzerinde ortağa hizmet veren, aynı zamanda fabrikası olan, işletmesi olan, işletmesine çıkan yağlarını pazarladığı bir marketi olan, Milas'ı temsil eden bir kuruluştur. Zeytinyağı tadımını yapan kişiye degüstatör diyoruz biz. Zeytinyağı tadımcısı olabilmek için bazı eğitimlerden geçiyoruz biz. Zeytinyağı biliyorsunuz toprakta, ağaçta olgunlaştıktan sonra hasadından tutun, fabrikada çıkıp şişelenip sofralarımıza gelinceye kadar çok büyük bir zahmetle üretilen bir ürün. Bizim öncelikli olarak katma değeri yüksek, kaliteli, bizi içtiğimizde rahatsız etmeyecek yağları üretebilmemiz için neler yapmamız gerektiğini kısaca ben size bahsedeyim. Öncelikli olarak size verdiğimiz yağları ben söylemeden tatmazsanız memnun olurum. Şimdi biz size aromatik değeri yüksek, natürel sızma özelliği taşıyan bir yağ verdik. Bir de kusurlar barındıran, içinde kusurlarından dolayı sizin direkt içiminize elverişli olmayan yağlardan da buraya örnek koyduk. Tatmak isteyenler veya koklamak isteyenler karşılaştırma yapabilirler. İkisinin arasındaki farkı daha iyi algılayabilirsiniz. Zeytinyağını ilk defa tadacak olan kişiler için söylüyorum. Zeytinyağını biz neden duyusal analiz yapıyoruz? Ondan da bahsedeyim size. Şimdi öncelikli olarak biz bahçemizde makineli hasat yapmalıyız. Makineli hasat yaptıktan sonra zeytinlerimizin dibe düşenlerle başındakileri ayırmalıyız, kasalara koymalıyız. Onları daha sonra zeytinyağı fabrikasına götürdüğümüzde de üretimde kalite kriterlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer kaliteli bir yağ elde etmek istiyorsak. Fabrikadan çıkan yağımızı da krom tanklara koymamız gerekiyor. Burada size minik bir tane örneğini getirdim. Bunu mutfaklarda da kullanabilirsiniz tezgah üstü olarak. Şimdi biz yağımızı elde ettik. Ama bu yağın asitik değeri düşük olsa dahi biz buna tüketip tüketemeyeceğimizi duyusal analizle karar veriyoruz. Duyusal analiz ilk defa 1970 yılında İspanya'da yapılmış bu arada. Onun da bilgisini vereyim size. 34 yıllık bir geçmişi var. Şimdi öncelikli olarak duyusal analiz yapmadan önce duyusal analizi neden yapıyoruz onu söyleyeyim. Zeytinyağın kalitesini belirlemek, kalitesini korumak, kusurlarını belirlemek, ticari olarak da sınıflandırmak için tadım yapıyoruz biz.
Şimdi biz öncelikli olarak duyusal analizi yapmadan önce yağın asitik değerine bakıyoruz. Asitik değeri oleik asit cinsinden %2 asite kadar olan yağlar bizim için tadıma uygun olan yağlar oluyor. Daha sonra bu yağları biz peroksit deneyi dediğimiz bir deneye tabi tutuyoruz. Peroksit deneyinde de 15 peroksiti geçmememiz lazım. Eğer asitik değeri 2 asiti geçiyorsa, peroksit değeri de 15'i geçiyorsa o yağ çok direkt tüketime uygun bir yağ değildir. O şekilde söyleyeyim ben size. Şimdi asitimizi yaptık, peroksitimizi yaptık, bütün değerlerimizi elde ettik. Bu sefer yağımızı tadacağız. Şimdi öncelikli olarak tadım deyip geçiyoruz ama tadımın da aşamaları var. Öncelikli olarak analiz yapacak kişi çok önemli. Analiz yapacak kişinin sigara, kötü tat bırakan ürünleri en az yarım saat önceden bırakmış olması gerekiyor yemeği. Yani sigara tüketen bir kişi yarım saat sonra ancak o tadı gerçekten hissedebilir, algılayabilir. Onu öncelikle söyleyeyim. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Psikolojik durumu bile çok elverişli olması lazım o yağı tadabilmesi için. Evet. Yağı tatmadan bir saat önce bir şey yememiş olması gerekiyor. Yemek yedikten 2 saat sonra tadım yapması gerekiyor. Siz mesela sabahleyin araçla yolda giderken bir şeylere sinirlendiniz, üzüldünüz. Sizin o gün yağ tadımı yapmanız çok uygun değil. Öyle söyleyeyim öncelikli olarak. Psikoloji bile önemli. Sonra yağ tadım yapacağımız alan da önemli. Alanın 20-25 derece sabit sıcaklıkta bir ortam olması lazım. Aydınlık olması lazım. <laughs> Tadım yapacak degüstatörlerin de birbirlerini görmeyecek şekilde araları bölünmüş odalarda olmaları gerekiyor. Biz bunu cam mekanla sağlıyoruz. Daha sonra yağımızı da rengi bizi yanıltabilir. Birkaç tane yağ koyduğumda size, belki de siz yağı çok iyi tanımadığınız için ona baktığınızda yağı açık diye mesela yanlış yargıda bulunabilirsiniz. O yüzden aslında biz yağ tadımını koyu bardaklarda ve üzerine de biz saat camı diyoruz. Ondan kapatarak dışarıya da bileşenlerinin çok gitmemesi için o şekilde tadım yapıyoruz ki rengi bizi etkilemesi. Şu anda tabii o kadar şeyimiz, burası laboratuvar olmadığı için olmadığından ben size dağıttım yağları. Şimdi analiz yaparken de nelere dikkat etmeliyiz? Analiz nasıl yapılır? Önce tatmadan onu anlatayım ben size. İki aşaması var analizin. Bir tanesi koku duyumuzla, bir tanesi de damak tadımızla belirliyoruz. Öncelikli olarak burun boşluğumuzla o bizim kokuyu hissetmemiz lazım. Onun için de şimdi sizden bir şey rica edeceğim. Yağları avucunuzun içine alıyorsunuz. Ben bazılarınızı kapaklı verdim. Onların ağzını kapatması çok önemli değil. Ama ağzı açık olanlar lütfen ağzını kapatsınlar. Avucunuzu alıyorsunuz. Kapağı kapatıyorsunuz üstünü. O şekilde elinizde bir süre böyle elinizle şey yaparak ısınmasını sağlayın. İçindeki yağı da böyle hafif hafif o kabın içinde gezinmesini sağlayın.
Isınmasının sebebi de içindeki aromatik bileşenler kabın her tarafına bulaşıp siz kokladığınızda sizin değer yargı vermenize, hani olumlu yargı vermenize o sebep olacak. Şimdi elinizde ısıttıktan sonra kapağını açıp derin bir nefes çekiyoruz. Kapağı kapatıyoruz tekrar. Derin bir nefes, kapatın. Şimdi avucunuzu bırakmadan tekrar kapağı açıp tekrar böyle derin bir nefes alın. İşte şimdi burada yağın olumlu ve olumsuz aşamalarının birincisiyle karşılaştınız. Eğer kokladığınızda hissettiğiniz yargı böyle fresh, tazelik, çimen tadı, yeşil elma, enginar, böyle hani daha tam olgunlaşmamış ya da zeytin yaprağını elinizle ovuşturduğunuzda hissettiğiniz kokuları hissetmeniz lazım. Bunları hissediyorsanız olumlu yoldasınız. Evet, yeşil elma, çimen, nasıl diyeyim size, çağla badem, yeşil şeyler daha çok. Onları hissetmeniz lazım kokladığınızda. Bunları hissetmiyorsanız zaten o yağ iyi bir yağ değildir. İçmenize gerek yok. Öncelikli olarak size iyi şeyler hissettirmesi lazım. Biz de bunu nasıl sağlıyoruz? İşte burun boşluğunda sinüsler, beyne giden sinirler, beynin bize uyarılarından dolayı bunları kanaat getiriyoruz. Şimdi de yağı ağzımızda nasıl tatmamız gerektiğini göstereceğim. Öncelikli olarak yağı şu anda içmeyin. Ben sadece anlatayım. Anlattıktan sonra için. Bir yudum yağ ağzınıza alıyorsunuz. Ağzınızın her tarafında damak, dillerin yanı, önü, arkası yutmadan o yağı gezdirmeniz gerekiyor öncelikli olarak. O yağı gezdirirken ağzınızda bir acılık hissetmelisiniz öncelikli olarak. Daha sonra dişlerinizi kapatıp dilinizi de dişlerinizin arkasına dayayarak şu şekilde bir ses çıkarmanız lazım. Yutarak bu yuttunuz. Dişlerinizi kapattınız, dilinizi arkasına yasladınız diye sık sık nefes alarak o yağı yutmanız gerekiyor ki boğazınızda yakarak aşağı doğru gitsin. Eğer burada birkaç saniye sonra şiddetli bir yanma, acılık hissediyorsanız doğru bir yağdasınız. Ama yağı tükettikten 15-20 dakika sonra mide bölgenizde rahatsızlık, sıkıntılar yaşıyorsanız o kötü bir yağdır. İyi bir yağı bu şekilde biliyoruz. Önce kokluyoruz, sonra yudumluyoruz. O şekilde. Ben de isterseniz size bir tane göstereyim bir yandan uygulamalı. Elinizde bekletin. Gezdirdik. Isıttık onu biraz. Aromatik bileşenleri her tarafına dağıldı. Açıyoruz, kokluyoruz. Kapatıyoruz. Bir yargıya varmaya çalışıyoruz. Varamadık. Tekrar derin bir nefes alıyoruz. O anda böyle çok fresh şeyler hissetmeniz lazım. Olumsuz hiçbir şey hissetmemeniz gerekiyor. Şimdi kokladınız. Güzel bir yağ olduğu yargısına vardınız. Şimdi de onu tadıyoruz.
Şimdi yutuyoruz ve dişimizi kapatıyoruz. Diye sık sık nefes alarak onu yutun. Burada acılığı hissedeceksiniz zaten. Çok rahatsız olan varsa su alabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular varsa onlara da cevap verebilirim. Bu arada elinizde bazı kağıtlar ve bilgilendirme şeyleri dağıttık size. Biz yağları tattıktan sonra bunun üzerinde bulunan ne hissettiysek onları işaret koyarak yağın en sonunda bir puanlamasını yapıyoruz. Mesela eğer yağda kusur varsa o yağ size çamursu bir koku, rutubet kokusu, size kötü şeyler hissettirir. O hissettiklerinizi buraya işaretliyorsunuz. Ama olumlu şeyler de hissettiyseniz acılık, yakıcılık, meyvemsi tatlar hissetmeniz gerekiyor. Genelde de hissedilen tat elma, yeşil elma özellikle. Enginar, çağla badem, çimen kokusu, öksürtmesi lazım. Evet. <laughs> Öksürtmesi lazım. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle Elin Hanım'a şöyle kocaman bir alkış gelsin. Ve tabii ki Tariş'imize, çok değerli başkanımıza, değerli ekibine ne kadar kıymetli bilgiler. Yani zeytinin aslında ne kadar değerli olduğunu, zeytinyağının bize en güzel şekilde ifade ettiniz. Sorusu olanlar varsa hazır böyle işin uzmanlarını bulmuşken soru cevap da yapabiliriz. Değerli konuklarımız, var mı sorusu olan? Gördüğüm kadarıyla yok. Afiyet, bal şeker olsun efendim. Biz Tariş'e ve çok değerli Elin Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Saygılı sizlerle beraber zeytinyağına olan değer katıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Değerli konuklarımız, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli konuklarımız bu akşam saat 20'de de çok değerli sanatçımız bizlerle birlikte olacak. Dolayısıyla tüm vatandaşlarımız saat 20'deki konserimize davet ediyoruz. Ama konsere kadar ülkemize istihdam ve katma değer sağlayan milletimizin, Milas'ımızın marka değerleri, değerli üreticilerimiz, standlarımızı ziyaret edebilir, alışveriş yapabilirsiniz. Gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederiz.